Yatağın böylesi.
Davetiyeler gönderildi. Nikah şekeri tamam. Menü de onaylandı.
Songül. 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 Ay Songül.
Ay ne var kız Yeşim Hanım? Adımı mı sayıklıyorsun yani, anlamadım ki.
Ay ben senin adını ne yapacağım be? Ben yatak odamı sayıklıyorum. Yatak odamı. Şuna baksana. Bu, bu, bu. Adeta böyle bak. Ben buna isim dahi bulamıyorum, görüyor musun?
Ay siz durun. Ben buna bir isim bulayım hemen. Bu tam bir sanat eseri.
Ay! Aferin Songül sana he. Zaten bu tasarım, bu asalet ancak bir sanat eserinde olur.
Aa yok, ben modelinden demedim. Şimdi böyle bazı sanat eserleri vardır ya. Adamın biri böyle iki tane elma, bir tane portakal çizer. Sonra da bütün manavı satın alacak kadar fiyat çeker o tabloya. Sizin de ne elma yiyesiniz kalır, ne armut. İşte bu da o türden bir sanat eseri.
De. <clears throat> De. Sen ne demek istedin ki şimdi acaba ya?
Yani demek istiyorum ki Yeşim Hanımcığım, siz buna bu kadar parayı verdikten sonra bunun üstünde nasıl rahat rahat uyuyacaksınız diyorum.
Ne varmış parasında be? Ben istesem çakır gözlüm bana mağazayı alır. Alır alır. Ay canım o benim ya. Canım.
Ay ama var diye de bu kadar da bol keseden harcamanın bir anlamı yok ki canım. Birazcık tutumlu olmakta fayda var. Yani mesela benim babaannem hep der ki, güvenme güzelliğine bir sivilce yeter, güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter.
Ya ama sen şimdi yani...
Lütfen. Ben bir yönetici asistanı olarak bunu size asla aldırmam kız Yeşim Hanım. Yazık.
Ay ama yani sen ya...
Hop hop hop. Şşş. Kara kızım ne istiyorsa o olacak. O kadar. Al bakalım kara kız.
Bu ne ki bu?
Evimizin tapusu. Nazlı yer. Aldım.
Aldın. Ay. Aldın mı? Sen, sen bunu, aldın mı bunu? Aldı, aldı, aldı. Benim çakır gözlüm. Benim çakır gözlüm. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Yeşim.
Ay hoş geldiniz çakır gözlü aşık adam Çınar Bey de. Yani bu işler böyle olmuyor. Bu düğün işleri zor işler. Şimdi ben abimden biliyorum. Yani böyle her an bir şey çıkabilecek gibi oluyor. Ama maşallah yani sizde de bir rahatlık bir rahatlık.
Songül, hoş buldum da sen ne diyorsun?
Yani diyorum ki aşık adam Çınar Bey'in işte. Bu işler öyle olmuyor. Yani biraz tutumlu olmakta fayda var. Bakın mesela örnek benim büyük abim. Böyle bol keseden sallamıştı düğün zamanı. Sonra iş bohça alışverişine gelince böyle eli eli üstünde kaldı.
Çok şükür biz öyle el el üstüne kalmayız. Sen merak etme Songül. Böyle şeyleri kafana takma, dertlenme, tasalanma. Tamam mı? Hadi Yeşim'ciğim biz de gidelim. Acelemiz var.
Ay yok Çınar, gidemeyiz. Baksana eksiğimiz varmış. Songül, bohça alışverişi ne?
Aa, ne demek ne? Siz bohça alışverişine çıkmadınız mı?
Yo.
Hadi kara kızım gidelim hadi. Al telefonunu al, bohçanı al, çantanı al hadi.
Ay. Ay Çınar'cığım olmaz olmaz.
Hadi gidelim.
Baksana biz atlamışız bohçayı ya.
Ya atladık, yaptık atladık. Millet atlamadı da ne oldu? Biz atlayalım hadi gidelim.
Ya dur gidemeyiz. Şş, ay nasıl ne, ne o bohça ne? Nasıl bir şey oluyor bohça? Böyle mi yani? Nasıl bir şey o bohça nasıl yani?
Bohça bir gelinin olmazsa olmazı. Mutlaka çıkılması lazım.
E o zaman bizim bohça alışverişine çıkmamız Şart çakır gözlüm. Niye? Çünkü ben bir gelinim. Gelinim ben. Gelinim.
Ben öyle şeylerin alışverişine çıkmam. Kafanızdan iyice çıkartmayın da.
Ay aklımızdan icat çıkarmıyoruz ki. Adettir, gelenektir. Babaannem bohçasız gelinin evliliğinden asla hayır gelmez der.
Ay! Allah korusun. Yok yok. Ay Çınar'cığım ya. Biz gidelim kaç paraysa alalım şu bohçayı gelelim ya. Böyle stres oldum ben. <laughs> Çınar'cığım evet evet biz yarın gidelim halledelim o işi. Songül. Ay kuzum benim ya. Hii, sen benim evliliğimi mi kurtardın ne? Ben seni yerim ama. Ha. Yerim yerim. Ay çok tatlı değil mi? Ay.
Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım. Bir bitmediler, bir bitmiyorlar.
Anladım. Ben anladım böyle bohça alıyorsun. Çünkü gelinim.
Yalın Bey, hoş geldiniz. Ben Erol Duman. Defne Hanım kızımız da bize çok güzel bir sunum yapıyordu. Çok etkilendik, çok. Buyurun oturun.
Memnun oldum. Ben hiç bölmeyeyim o zaman. Devam edin Defne Hanım.
Zaten bitiyordu. Sonuç olarak sistem işleyişi sırasında stok yapacak, satın alma emri verecek, teklif isteyecek, teklif analizi yapacak, e, fatura kesecek, muhasebe kayıtlarını işleyecek, bakım yapacak, personel kayıtlarını tutacak, e, müşteri memnuniyeti analizi yapacak ve daha ne olsun değil mi?
Ha, yani tek bir tuşa basacağız. Her şey tıkır tıkır önümüze gelecek ha. E bu çok iyiymiş o zaman. Vallahi ben bu yazılım işlerinden falan hiçbir halt anlamıyorum. Ama Defne Hanım kızımız vazgeçmedi. İnat etti. Çok da güzel bir sunum yaptı. Beni ikna etti yani.
Evet. Kendisi çok inatçıdır. Asla vazgeçmez.
Ee, Sibel Hanım, siz bizim otelin tanıtım filmlerini gösterin misafirlerimize. Daha çok fikirleri olur.
Yuh, kovmak da mı işe yaramadı? Bu kadar mı inatsın hanım kızımız?
Ne inat edeceğim be? Deniz istedi bu toplantıya gelmemi.
Pinokyo burnu.
Pinokyo ham maddesi.
Sen benim resmimi sosyal medyaya mı koydun?
Aynen canım. Bütün dünyaya kereste reklamı yapayım dedim.
Ben ne edeceğim Habibe? Senin karşına çıkamadıktan sonra ben bu sevdayı ne edeceğim? Ay. Ama sen çok güzelsin ya. Böyle resim gibi. Destan yazılır bu simaya da.
Belki de ünlü düşünür Defne bacım haklıdır. Belki bana inanmayacaksan seni böyle uzaktan sevmek lazımdır.
Fakat ben ha bu bağrımdaki ateşi ne yapacağım? Dağlara taşlara mı yazacağım?
Buldum.
Vallahi de billahi de buldum.
Belki daha taş yok ama atalarımız ne etmiş? Sosyal medya icat etmiş. Ya bunu kullanmasak ayıp olur. Rahmetlilerin kemiği sızlar ya. Sızlatmamak lazım. Akıllı adamın hali de bir başka oluyor da.
Bu kimdir? Aa, niye bana yorum yazmış? Ne kadar da gizemli bir adam.
Oy sevduğum nasılsın? Ben bir yaralı aslan. Beni yanlış tanırsın. Kalbim aşkından duman. Oy sevduğum bitmesin. Kesmeyelim selami. Aramıza girenin kırarım kafasını.
Sana ne ben nasılım? Ben sana hiç sordum mu? Nesin, kimsin, necisin? Hiç derdine düştüm mü? Anladım ben onu. Bir ders vermeli sana. Ben de senin kafanı kırarım uşak. Maşallah ba.
Bitti kestik. Toprasına kurban oldu. Küsüp küsüp barışıyorum seninle, haberin yok. Seviyorum, ayrılıyorum. Ruhun duymayı da.
Bu yatak odası yeni koleksiyonumuzdan. Oldukça zarif ve şık bir tasarıma sahip Yeşim Hanım.
Çınar. Ay biz evlendikten sonra bu yatakta birlikte uyuyacağız yani ha?
Ben bu yatakta yatmam kara kızım. Bu yatak çok sert.
Öküz.
Ben de dedim gene öküz oldum be.
Öküzsün işte Çınar, kabul et. Ben burada seninle gelmiş romantik romantik konuşuyorum. Sen hala yatak sert de.
Yataklarımız yüzde yüz organik ve ortopediktir.
Aslan, sen bu yana gitsene. Biz kendi yatağımıza kendimiz bakarız. Tamam? Hadi. Bak kızım, bir daha elin adamının yanında yatak matak deme, benim damarımı attırma ha.
Öf Çınar.
Gene ne oldu da?
Yürü Çınar ya. Hay yatak bizim neyimize ki? Biz gidelim kendimize böyle saman balyası falan bakalım.
Asma suratını be Nazlı yarim. Ben taşın üstünde bile yatarım seninle.
Ya Çınar bırak ya. Zaten hevesimi kırdın.
Ben o hevesi geri almasını bilirim.
Ya yapma Çınar.
Ne?
Ya yapma bak ben sinirliyim şu an he.
Senin sinirini yerim lan.
Allah Allah. Ne yapıyorsun?
Ya güleceksin işte, tutuyorsun kendini.
Aa gülmeyeceğim. Ya. Ya mı?
Güleceksin işte, güleceksin işte, güleceksin işte, güleceksin.
Çınar. Hayır. Gül ya. Ya.
Yeşim,
Ne?
dayanamıyorum ben. Evlenelim artık.
Neye dayanamıyorsun?
Yataklarımız çok dayanıklıdır. Tam beş yıl garanti süresi vardır efendim.
Gel.
Kusura bakmayın, kahveniz biraz gecikti.
Üç saat kadar.
Ee, kahvenin kısık ateşte uzun süre pişeni makbuldür Toprak Bey.
Hatun'un da kocasının yanından ayrılmayanı makbuldür. Leyla Hatun.
Hatun yok Toprak Bey, lütfen.
Ne diyeyim, aşk mu diyeyim? Hatun işte de.
Haydi. Hatun ne yapıyorsun? Dikkat etsene.
Ay elimden kayıverdi ayol. Yanmadınız inşallah.
Ben yanacağım kadar yanmışım hatun. Bir kahvenin lafı mı olur?
Ne yapıyorsunuz ayol? İş yerindeyiz.
Gömleğimi çıkarıyorum. Ne yapayım? Kahveli gömlekle mi oturayım? Şuradan bir gömlek ver bana. Efendim Şevket. Hangi evrak gelmedi? Sana faks attım, evrak gelmedi. Nasıl gelmedi? Tamam Şevket, ben hemen ilgileniyorum. Liman müdürlüğüne gönderilen faks yerine ulaşmamış Leyla Hanım.
Ay beceremedim mi acaba? Sen, e, siz e, verin bana, ben Aygün'ün oradan bir daha çekeyim. Evet.
Ama bak bu Aslı. Başına bir şey gelmesin ha, mühim.
Hı. Tabii. Tabii tabii. Şey yapayım. Şunu vereyim. Al. Sen benim hayallerimi çöpe atarsan işte böyle olur Toprak Bey. Hiç boşuna yürüme. Bittin sen.
Ya Yeşim yeter, her şeyi aldık. Yeter artık. Ne olursun yeter ya.
Ay daha antreye konsol almadık Çınar.
Ya bittim ben ya. Bittim ben ya.
Ay mızmızlanmasana.
Allah'ım evlenmek ne zor işmiş ya. Sabahtan beri var ya hayattan bezdim ya. Hayattan bezdim ya.
İşte bu.
O ne lan?
Ay, bu. Josephine.
Af buyur.
Josephine.
Jo- Joseph, Josephine ne duda?
Yok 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 yok. Yok. Söyleme, söyleme, dur söyleme.
Straplezi bir yandan, o tükürü bir yandan. Joseph, Josephine'i minik benim beynim kaldırmaz artık. Ne olur anlatma.
Ay, Çınar. Ben bu Josephine'i istiyorum. Ay, ay ben bunsuz yaşayamam ya.
Allah'ım, Allah'ım sen bu kulunu artık bir daha imtihan etme. Bir daha Josephine'le de beni imtihan etme ya Rabbim, yeter artık. Yeter, ben dayanamıyorum artık, yeter. Yeter. Josephine'le Mosephine'le. Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Ya kızım bunları başka zaman alsana, illa şimdi mi almamız lazım ya? Başka zaman alalım bunları ya.
Ay ne bileyim Çınar, adettenmiş, alınacakmış işte.
Ya alalım, alalım, alalım da böyle milletin içinde almayalım. Biz seninle sonra gelir alırdık bunları ya.
Üf, sen anlarsın Leyloş. Sence bu nasıl? Ay.
Fena değil. Ama güpürü biraz demode sanki. Heh, başka model bakalım biz.
Bakın efendim, bu modellerimiz de var. Damat bey, size fikrinizi söylesenize.
Ben ne söyleyeceğim fikrimi? Ben mi giyeceğim bunları?
Ay kız haklı çakır gözlüm. Mesela. Ay. Mesela sence bu nasıl?
Oha Yeşim, oha, puf, o ne be, o ne be?
Baby doll.
Neyli dol? Haydi. Don mu?
Don mu? Yok, değil.
Yok, yok, yok anlatma, anlatma. Kurban olayım anlatma. Bak, bundan fazla bilgi beni aşar. Straplezi bir yandan, ot kütüğü bir yandan, Josephine bir yandan. Allah'ım, Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Sen benim aklıma mukayyet ol. Sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbi.
Kaldı bu kız evine çıkmayı bir kısmeti. Kaldı bu kız evine çıkmayı bir kısmeti. Aklını başına al deli ettim milleti. Aklını başına al deli ettim milleti. Armutun dalinayım, salla da salinayım, beline sarılayım, al beni anayım. Armutun dalinayım, salla da salinayım, beline sarılayım, aha, aha, al beni anayım, al beni anayım.
Göle attım çakılı, bak suyu bulanı. Göle attım çakılı, bak suyu bulanı. Ha bu köyün yarısı peşine dolanı. Ha bu köyün yarısı peşine dolanı. Armutun dalınayım, salla da salınayım, beline sarılayım, al beni anayım. Armutun dalınayım, salla da salınayım, beline sarılayım, aha, aha. Al beni anayım, al beni anayım. Kesildi boğazından yere düştü kolyesi. Kesildi boğazından yere düştü kolyesi. Adamı yoldan eder kızlarına böylesi. Adamı yoldan eder kızlarına böylesi. Armutun dalınayım, salla da salınayım, beline sarılayım, al beni anayım. Armutun dalınayım, salla da salınayım, beline sarılayım, aha, aha. Al beni anayım, al beni anayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.